Evet arkadaşlar, bugünkü misafirimiz N C yedi yüz Monel. Ee, eski kasa tabiri caizse. Şimdi motosiklette şöyle bir sıkıntı var. Birinci vitese taktık. Güzel. Ee, boşa geçiyor. Gayet güzel. iki var. üç yok. üç, dört, beş, altı yok. Ee, bir var. iki var. Şimdi bunun arızasını çözeceğiz. Birazcık debriyajı ben gerdim kendime göre. Kendime göre değil. Biraz haddinden fazla gerdim hatta. Ee, bunun nedeni biraz bir rahatlasın. Belki baskı balata kaçırıyordur. Hani debriyaj balatası kaçırıyordur. Ve ona rağmen şu an geçtiğinde bayağı bir gürültülü geçiyor. Tamam, çok hafif tıkırtı yapabilir büyük makine ama bu biraz fazla. Diğer N C'lere göre çok çok farklı. Ee, bir sökeceğiz. Arızayı bir tespit edeceğiz. Ben bir yerden şüpheleniyorum sadece. Vites geçmeme sorunu olarak ama belki bu esnada debriyaj ya da baskı sacları da bitmiş olabilir. Şu an bir var, iki var, üç, dört, beş, altı yok. bir de iki de yürüyor ama geri kalanı yok. Hep birlikte bir tespit yapalım burada. Evet, ilk analizlerimizi yapıyoruz. İlk analizlerde debriyaj tasından ses geliyordu zaten. Bayağı bir boşluğumuz yapmış boşluğumuz var. Şimdi dağıtacağız balataları, ondan sonra sırayla göre göre analiz yapa yapa devam edeceğiz. Ee, vites tarağımızdan şüpheleniyoruz. Vites tarağımıza bir bakacağız. Bakalım ne var ne yok. Evet, balatalarımız bayağı böyle kavrulmuş. Zaten hiç yağ da çıkmadı. Yağsız kalmış.
E ama çekmişti.
Saclarımız yanmış. Sacları belki kurtarabiliriz bir ihtimal ama değişirse daha sağlıklı olur. Bak balataların hali burada. Hem bitik hem kavrulmuş.
Tamam, e, dur onu ben ödeyeceğim baba sana.
Bu şekilde. Bunu analiz yapmak için böyle dağıttık. Sacın biri ters.
Tamam. Yokmuş işte, hiçbiri yok.
Daha önce balataları değişmiş fakat
O çalışıyor ya orada şeyde, workshop'ta.
işçilik hatası mı başka bir şey mi bilmiyoruz. Bunu da bir tespitini yapacağız.
İşte bilmiyorum baba, öyle arızalar.
Balatalarımız değişmek zorunda.
Tamam.
Evet, debriyaj sacımız da gidik. Burada debriyaj tasında da bayağı izlerimiz mevcut. Zımpara yapılmış sanki daha önce. Ama ses yapıyor, takır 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 vuruyor. Buna da bir bakacağız. Evet, E B C balatalarımız geldi. Bu şekilde böyle.
O da Castrol bunun Castrol motoru bu mu bunun?
Bunları yağ yatırmak istiyoruz.
Farklı o ya. Honda N C'ye özel yağ.
O da Castrol. Ha bundan farklı he.
Şu şekilde
Farklı tabii. Bak bunu bunu diyor N C.
yedi bin yüzde yatırmak istemiyorum.
Bu, o kaç para, bu kaç para?
Çünkü, e, üç bin daha ince olduğu için daha
Ama on otuz olur abi. Seninkine on kırk.
Ya hem fikiriz.
güzel çekecektir yağ.
Dedim yedi sene bu Castrol kullanıyorum. Bu Castrol aynısı mı diyorum acaba?
Bu şekilde. Bunlar yağda iyice beklerse eski yağ da
Şimdi ben onu yüz elli liraya koyuyorum abi.
Hem fikir o değil.
koymak istemedik.
Hayır.
Yeni balata neticede.
yedi sene Castrol koy dedim acaba Castrol'un bunun Bunu mu koyuyor acaba?
Tabii onu koyuyorsun.
Bu şekilde bunlar sabaha kadar yağda beklemesi sağlıklı olur.
Başka bir ismi ismi falan bir maddesi falan olur ya aynı Castrol.
Yok yok bak orada scooter yazıyor ya odur.
Bu şekilde.
Başkasını koyamazsın ki motora.
Öyle.
Şimdi sana bir Castrol koyalım abi. Castrol koyacaktık değil mi abi?
Tabii tabii.
Bizim Castrol'ler çakma değil ya.
Ya ben senin aldığın yer değil.
Aynen se- seçerek alıyoruz. Castrol'ün sahtesini gerçeğini bir ara videosunu yapacağız onun da kanala da.
Var çok. Bak direkt yetkiliden geliyor.
Ya anlatabilirim ben sen, sen de anlamadın ben de anlamadım.
Bir fırsat bulamadık yani.
Neden anladım yani abi?
Piyasada sahtesi çok çünkü. Bu arada videoya da konu olmuş oldu.
Aldığın yerden belli oluyor ya.
Biraz gürültü var, kusura bakmayın, yoğunluk var.
Yani aldığın yer önemli. Bilmen lazım yani aldığın yer. Yoksa oho aynı adam aynısını yapıyor.
Saclarımızı da değiştiriyoruz N C yedi yüzün. Sacları da böyle yağda bekletirsek. Ya sac beklese de bir zarar olmaz, beklemese de ben bekletmeyi tercih ediyorum. Biraz daha yağ koyacağız bunu. Da bekledi.
Musa Usta.
Evet.
Sana diyecektim ki Fiddle ikinin ön diskini de al. Unuttum. Aradım açmadı.
Yoldaydım, trafikte motor üstündeydim, duymamış olabilirim. Biliyorsun telefon susmuyor bu arada.
Kanka otomobilin bir rengi var, bir kokusu var.
Evet, bu şekilde.
Ya yedi bin yedi kokusu.
Bunları eşitleyeceğiz güzelce. Tabii bu çizgiler birbirine denk gelmezse daha iyi olur. Paralel gelirse yağlamayı daha güzel yapar.
Bak Musa Usta adam.
Balata uzun ömürlü olur. Kaba.
Kanka ne yapıyorsun abi? Abi ben şurada bir tane motorcu var ya.
Debriyaj ve sacları komple yeniledik.
Aha, oradan lastik aldım.
Tasa ufak bir işlem yaptık. Sesimiz vardı.
Şey sordum. Amortör aldım diyor ya.
Viteslere geçmiyordu makine.
Bana dedi ki götürürsün diyor.
Şimdi bunları belli bir torkla sıkarsak daha güzel olur.
Korku getirtiyoruz diyor ya.
Şimdi boşluğunu alıyoruz, ondan sonra torklayacağız hepsini.
Bir getirtmeye çalışıyor.
İçerideki somunu da değiştirme imkanınız varsa değiştirin.
Abi sordum ben de. Ne yapalım?
Yoksa körlüyoruz ağzını ki gevşemesin.
Diyorum. Onu şurada kesin getirtebiliyorsa öyle yapalım.
Krank okuyucusuna dikkat edin.
Abi uzatmayacak.
Takarken silerseniz iyi olur.
Ben seni düşünüyorum. Abi uzatmayacak yapma. Aynen. Ondan sonra bana dedi pazartesi günü konuşalım dedi. Fiyat verecek bana. Benim hangi kapta? Sol. Yok sağ arka kapta. Tamam. Bir tane sağ arka alalım tamam. Ama sanmıyorum. Yani bizim aldığımız yerlerden usta varsa o da getirtebiliyor. Ama bu usta bile burada bize bu usta baksana bu mulle çok soldu. Ne yapalım abi ben bunu? Ben dur hava tutayım ona kanka. Sen ne diyorsan o. Eğer getirtebiliyorsa kesin çok çok iyi olur.
Abi işte pazartesi öğrenirim o zaman. Yani bir daha konuşmak yapma abi, anladın mı?
Tamam. Tamam. Tamam.
Götürün ki onu takalım. Kaç para onu bir öğrenelim de. Ben senden kaç para alacağım? altı yüz yetmiş lira değil mi? Yok abi altı yüz yetmiş lira.
Sen bana yedi yüz lira ödemedin mi?
Hayır abi sen altı yüz yetmiş dedin çıktın motoru.
Ben yedi yüz on.
Yok altı yüz yetmiş lira.
Kendimi kazıklıyorum.
Yok abi. Ben abi arkadaşım bak sen de bilmiyorsun ben de bilmiyorum.
Yok valla. Ne diyor? Ne fiyat verdiğini unuttum. Ben yedi yüz kalmış
Yok altı yüz yetmiş abi. Ona soralım.
Bu sıkılık yeter buna.
Boşluk falan demedim sana. Çünkü boşluk sekiz yüz dedi ya bana.
Olmuş çok para. Yüz altmış lira
Bir soralım abi bakalım ya. Boşluk sekiz yüz dedi bir de.
Boşluk sekiz yüz dedi, boşlukta da yok.
Yok.
Berrak dedi iki tane var dedi.
Şöyle
Onları bir pazarlığa taktık. Onlar da büyük ihtimalle.
Hemen görünmüş zaten.
Sen o zaman pazarcı öyle.
Bunun civataları
Benimle uğraşma abi. Aynen, bir daha sert laf yapma.
Tamam abi.
Ama onlarla konuştuk bak.
Yok abi sen yapacaksın. Benim ustam sensin zaten.
Yapma onlar onlar
Gerisi yok. Zaten o motor hep senin abi.
Ben sen hep şey
Ben yapmam abi yok.
koy, koy yapıyor.
Abi koymasın. İsterse mükemmel yapsın. Bitti yani anladın mı? Ben parayı yapsın. Benim de bebek gibi yapmışsın ya.
Ya buralarda Sana oğlum sakın sen hayırlı falan işte ya.
kesinlikle makine kullanmıyoruz bunları sök sıkarken, sökerken kullanabilirsiniz. Ama sıkma işlemi yok.
Kardeşim bu
Sıkmayı elle yapıyoruz.
Bu ibneye soruyorum motor kaç lira kardeşim, kaç lira soruyorum. Abi iki bin on üç. Motor bir buçuk senedir yatıyor, bana diyor ki abi üç aydır yatıyor. Ha, ne oldu onun böyle? Kusura bakmayın, benim mahallemde yatıyor senin motor. Yürü git de söyleyeyim bana mı soruyorsun? Abi tekerlek tekerlek bir teyzesi iki bin yirmi motor yok. Lan bu aynı alacak ruhsatları geldi. Şeyi de kayıp ruhsatı. Abi birkaç adam kayıp. İşte beş milyar kapora verdim ya.
Çok asılmayın, kırılır.
beş milyar almış ben bunu muayene vergileri ödedim mi?
Bizim elimize alışmış artık. yirmi yıldır bu sektördeyiz. Bunu yerine geçirip etrafına ince bir sıvı conta çekip kapatacağız.
Parası duruyor çocuk
Videoyu kapatabiliriz, çok uzun olmasın. Bu motorda on otuz tercih ettik. Şöyle gösterelim. Motul olarak tercih ettik. yedi bin yüz on otuz. Fabrika on otuz kullan diyor. Ama biz marka olarak Motul tercih ettik. yedi bin yüz de full sentetik olduğu için bu makine sever sentetik ya.
Ee, N C yedi yüzü bitirdim. Teste çıktım. Ee, şöyle kadranı bir odaklasın. Şimdi birinci vitese geçti. Boşa geçti. ikiye geçti. Üçe geçti. Durduğu yerde. Bazen geçmez diyor. Hafif oynatmanız lazım. Şanzıman hareket etmesi lazım. üç, dört, beş, altı. Şu an altıda. beş diyorum. dört, üç, iki, boş, bir. Durduğu yerde de geçiyor. Yolda gidiş de çok güzel. Artı debriyaj tasımızdaki sesi de bayağı kestik. Ee, makinamız şu an dört dörtlük oldu. Çok detaylı bir video çekemedik, kusura bakmayın. Ama e, tabii yolda hareket edenleri göstermek isterdim. Fakat tek elle e, hem riskli hem e, gerek olmayan bir durum olduğunu düşünüyorum. Şu an bu şekilde yeterli. yedi bin yüz on otuz kullandık. Debriyaj ayarınızı da ne çok sert ne çok yumuşak yapın. Yine bu her halükarda ufaktan bir tık yapıyor. Yapmaması lazım aslında ama yani bu tarz makinelerde biraz olabilen bir durum. E, debriyajı tak şu an birinci viteste bıraktım, yani şu mesafe bırakır bırakmaz hareket etmesin. Yani bırakır bırakmaz hareket ederse bu sefer vites geçişleri zor olacaktır. Hafif şurada kavrayabilir. Az bir şey hatta gevşetebiliriz bunu. Şimdi yola çıktım. Malum saat akşam oldu. Ee, binadakileri rahatsız etmemek amaçlı yolda ayarı yapıyorum. Hem de yolda ayarı her zaman tavsiye ederim. Evet. Şu an bu şekilde. Tabii ben burayı minimuma indirip alttan ayar yapıyorum ki orada ayar mesafemiz kalsın. Çok hafif istiyor ses yapmasın. Yani durum bu. Evet, şu anda ayarımız çok güzel oldu. Bakın. Burada kavruyor. Olay budur. Ee, çünkü çok direkt kavrarsa vites geçişleri zor olur. Tasa da zarar verirsin, şanzımana da zarar verirsiniz. Çok yukarıda kavrarsa da bu sefer baskının çok bitmesine neden olur. Sağlıcakla kalın, kanalıma abone olmayı unutmayın.